Evet arkadaşlar, bu videomuzda polinomların giriş kısmını vereceğiz sizlere. Bu ilk videomuzda neler olacak polinomlarla alakalı onu da baştan söyleyeyim. Ona göre kendinizi hazırlayın arkadaşlar. Polinomların tanımını vereceğiz. Ondan sonra sabit polinom, sıfır polinomunu vereceğiz. Ve ondan sonra iki polinomun eşitliğini de verip buradaki ilk videomuzu sonlandıracağız arkadaşlar. Bilginiz olsun. Dilerseniz hemen polinomların tanımıyla konumuza bir başlayalım. Şimdi öncelikle polinomlar nedir? Polinom nedir? Onu verelim. Bu arada polinomlarda en önemli şey şu arkadaşlar. Burada küçük n'in n elemanı olması, yani doğal sayılar kümesinin elemanı olması gerekiyor. Bu en önemlisi. Polinom olması için tek şart kuvvetin, bakın burada x'in kuvvetlerinden bahsediyorum. X'in kuvvetleri doğal sayı olacak. Anlaştık mı arkadaşlar? Öncelikle buna dikkat ediyorsunuz. Peki doğal sayılar kümesi, yani n kümesi nereden başlar? Onu da bir kez daha hatırlatayım. Doğal sayılar kümesi sıfırdan başlar, sonsuza kadar gider, değil mi? Evet, o zaman x'in kuvvetleri sıfırdan başlayıp sonsuza kadar gidebilecek. Yani kesirli bir sayı olmayacak. Kesirli derken tam sayı çıkmayan bir kesirli sayı olmayacak arkadaşlar. Bir de negatif sayılar olmayacak. Yoksa polinom belirtmez. Şimdi burada A0, A1, A2, AN, yani şunlar polinomun katsayılarıdır. Bunlara dikkat edelim. Sonra polinomu oluşturan terimlerin en büyük dereceli olanının derecesine polinomun derecesi diyoruz. Yani burada en büyük derece burada n olduğu için, değil mi? N, n-1, n-2 diye azalarak gittiği için bu polinomun derecesine n diyeceğiz. Hatta gösterim de şu şekilde olacak arkadaşlar. İlerleyen zamanlarda yazamadım. Şuraya der diyelim. Evet. Derece px olarak gösterecek arkadaşlar. Tamam. Bir px polinomun derecesini der px ile göstereceğiz. Burada da en yüksek kuvvet n olduğu için bu polinomun derecesi n olması gerekiyor arkadaşlar. En büyük dereceli terimin katsayısına da polinomun baş katsayısı. En büyük dereceli terim x üzeri n olduğu için şuradaki an ifadesine de polinomun baş katsayısı diyeceğiz arkadaşlar. Bunu baştan belirtelim. Bir de a0 buradaki, yani şu en sonda x'li olmayan terim bu polinomun da neyi olacaktır? Sabit terim olacaktır. Evet, bunlar polinomun tanımları arkadaşlar. Bunları önce iyi bir kavrayalım. Bu tanımları bilmeden soruları çözmemiz mümkün değil. Şimdi öncelikle bunları tanımladıktan sonra ilk sorumuza başlayalım. Şimdi burada A, B, C, D, E, F şıkları var. Aşağıdakilerden hangisinin polinom olup hangisinin polinom olmadığını biz burada belirtelim. Şimdi ne demiştik? X'in kuvveti doğal sayı olacak demiştik, değil mi? X'in kuvveti 3 doğal sayı. X'in kuvveti 2 doğal sayı. Burada hiçbir şey yoksa x üzeri 0 varmış gibi kabul edebilirsiniz. Sonuçta bu da 0'dır arkadaşlar. Bu da doğal sayı olduğu için. Evet, A şıkkında verilen Px polinomu bir polinomdur.
Gelelim B şıkkına. Burada x'in kuvvetine bakacağız arkadaşlar. Katsayıya değil. X'in kuvvetleri 4, 2. Burada bir şey olmadığı için gene 0 kabul edersek buradan da gene B şıkkında verilen polinom bir polinomdur. Arkadaşlar x'in kuvvetleri doğal sayı sonuçta. C şıkkına gelelim. 3 doğal sayı, 2 doğal sayı. İşte burada bakın eksi 1 işi bozdu arkadaşlar. Eksi 1 doğal sayı olmadığı için bu bir polinom değildir. Hx'e polinom diyemeyiz. Geldik Rx polinomuna. X küp burada 3 bir doğal sayıdır. 2 doğal sayıdır. Burada da eksi 2 bölü 3 olayı bozdu. Eksi 2 bölü 3 doğal sayı falan değil arkadaşlar. O yüzden bu da bir polinom değildir. X karedeki x'in üzerindeki kuvvet 2. Bu doğal sayı. Kök x'i biz 9. sınıfta x üzeri şurada 1 şurada 2 varmış gibi kabul ettiğim için 1 bölü 2 olarak yazacağım arkadaşlar. X üzeri 1 bölü 2 olarak üslü sayıya çevirirsem x'in kuvveti doğal sayı mıdır değil midir soruyorum sizlere. 1 bölü 2 doğal sayı falan değil. O yüzden bu da işi bozduğu için bu da bir polinom belirtmez. Burada x üzeri 0 varmış gibi kabul edeceğim. Burada da sonuçta 0 bir doğal sayı olduğu için bu bir polinomdur arkadaşlar. Hatta biz buna birazdan sabit polinom da diyeceğiz. Evet, tekrar söylüyorum bakın x'in kuvvetine bakacaksın. Doğal sayı mı değil mi diye. Eğer x'in kuvveti doğal sayıysa o zaman bir polinomdur. Bunu önce bir kendiniz çözmeye çalışın. Videoyu durdurup. Sonra benim çözümümden bir kontrolünü sağlayın isterim. Ben şimdi çözüyorum. Birinci madde polinom mu değil mi? X'in üçüncü kuvveti. Burada hiçbir şey yoksa x'in birinci kuvveti. Burada da x üzeri 0 olduğu için 0, 1, 3. Sonuçta hepsi bir doğal sayı. Birinci öncül bir polinomdur. Burada x üzeri 0 diyeceğiz. Sonuçta bu da bir doğal sayı olduğu için hatta sabit polinom da diyeceğiz değil mi ilerleyen zamanda? O yüzden bu bir polinomdur. Şimdi x'in kuvvetine baktım 3. X'in kuvvetinde bir şey yazmıyor 1. Katsayıya bakmıyoruz. X'in kuvvetine bakıyoruz. Burada zaten x'in terim olmadığı için x üzeri 0. Yani 0, 1 ve 3 olmak üzere bu da bir polinomdur diyeceğiz arkadaşlar. Geldik dördüncü maddeye arkadaşlar. Dördüncü maddede ortak paydamız x ya. Onu şöyle yazalım. Px eşittir 4x küp bölü x artı 6x bölü x olarak yazabiliriz değil mi? Ayrı ayrı yazabilirim. Eksi 2x artı 1 şeklinde yazarsam. Bakın şunlar birbirini götürdü. Burada x kare kaldı. Şunlar da birbirini götürdü. Yani buradan dördüncü öncüldeki polinom 4x kare artı 6 eksi 2x artı 1. Hatta şu 6 ile 1'i toplayıp 7 de diyebilirsin. Hiç gerek yok şimdilik ona. X'in kuvvetlerine bakıyorum. Doğal sayı mı? Doğal sayı. Sabit sayılar zaten x üzeri 0 katsayısına sahip olduğu için onlar da bir doğal sayıdır. O yüzden bu da bir polinom belirtir arkadaşlar. Son maddeye geçtik. 2x kare burada bu bir polinomdur. Bakın bu karekök x'i de içine aldığı için bunu kök 2 çarpı kök x olarak yazarsam kök x de daha önceki soruda vermiştik arkadaşlar. X üzeri 1 bölü 2 olarak yazıldığı için bu bir polinom belirtmez. Bu işi bozduğundan dolayı bu bir polinom belirtmiyor. Yani buradan kaç tanesi polinomdur demiş. Tamı tamına 4 tanesi bir polinom olacaktır.
İlk iki soruyu geride bıraktıktan sonra gelelim 3. sorumuza arkadaşlar. Px 3x üzeri 4 eksi 3x kare eksi 5x eksi 8 polinomu için aşağıdakileri cevaplayalım. Polinomun terim sayısı kaçtır? Bakıyorum 1, 2, 3, 4 tane terim var değil mi bu polinomda? O yüzden polinomun derecesi, pardon, polinomun terim sayısı 4'tür. Polinomun baş katsayısı şuradan bulunuyor. Önce bir dereceyi bulalım. Derece x'in üzerindeki en büyük kuvvetti. X'in üzerindeki en büyük kuvvet 4 olduğu için polinomun derecesine 4 diyorum. Bu en büyük dereceli terimin öndeki katsayıya da ne diyorduk? Baş katsayı diyorduk. O yüzden bu polinomun baş katsayısı da 3'tür arkadaşlar. Gelelim sabit terime. Sabit terimde x'li olmayan terimde. Bakıyorum x'li olmayan terimimiz burada. Eksi 8 işaretiyle birlikte almayı unutmayalım. Orada artı 8 dersen soru gider. O yüzden bu polinomun da sabit terimi eksi 8 yapacaktır. Umarım ilk 3 soruyu anlatabilmişimdir. Dördüncü soruya geçtiğimizde bunun da bir polinom olması için n'nin, m'nin ve k'nın toplamı kaç olmalıdır? Şimdi kök x olursa x üzeri 1 bölü 2 olacağı için bu bir polinom belirtmez. O yüzden bu kök x'ten kurtulmanın tek yolu önündeki katsayıyı 0 eşitlersem 0 ile çarpın otomatikman ne yapar? Orası sıfırlanır ve gider. Burada da x üzeri 1 bölü 2 var. Bu da kök x demek zaten. Bundan da kurtulmam lazım. O yüzden bunu da 0 eşitliyorum. Burada x üzeri eksi 3 var. Eğer bu kalırsa bu bir doğal sayı olmadığı için bu da polinom belirtmez. O yüzden bunu da 0'a eşitlemeniz gerekiyor. Öncelikle n artı 2 eşittir 0 deyip bunu bu tarafa attığımda n'i eksi 2 olarak buluyorum. Bu 1. Sonra m eksi 6'yı 0'a eşitlersem m eşittir 6 gelecek burada, bu 2. Bir de k eksi 1'i 0'a eşitlersem k eşittir buradan 1 yapması gerekecektir. Bulduk mu? N'yi, m'yi, k'yı bulduk. Bunları toplayalım. Eksi 2, 6 ve 1'i toplarsam arkadaşlar şurası 4. 4 artı 1'den de sonucumuz 5 yapması gerekecek. Geldik bu sorumuza arkadaşlar. Px polinomu verilmiş bize. Bunun bir polinom belirtmesi için n'in alabileceği kaç farklı değer vardır diye sormuş. Bunun polinom olması için x'in kuvvetleri ne olması gerekiyordu? Doğal sayı olması gerekiyor değil mi arkadaşlar? Yani 18 bölü n elemanıdır doğal sayıların, yani büyük n kümesinin olacak. Bir de n bölü 3 de gene doğal sayılar kümesinin bir elemanı olacaktır. Şimdi benim burada n'e öyle bir şey vermem gerekiyor ki 18'e böldüğümde doğal sayı çıksın. Aynı zamanda n'i, yani n'e verdiğim değer 3'e bölündüğünde gene bir doğal sayı çıkabilsin. O zaman n'e öyle değerler vermeye çalışalım. Şimdi hem burada hem burayı da sağlayacak tabii ki. Bir taşla iki kuş vuracağız. N'e ne verebilirim? N'e 1 versem 18'e bölünüyor sonuçta. 18 bölü 1 18, doğal sayı mı doğal sayı. Ama 1 verdiğimde burası 1 bölü 3'ten doğal sayı çıkmıyor. O yüzden 1'i veremiyoruz arkadaşlar. 2'yi versem 18 2'ye bölünüyor sonuçta. 18 bölü 2 9 yapar ama 2 bölü 3 burayı bu sefer sağlamadığı için değil mi? 2 bölü 3 doğal sayı değil. O yüzden 2'yi veremiyorum. 3'ü versem 18 bölü 3 6 doğal sayı mı doğal sayı. 3 bölü 3 1, yani bu da doğal sayı, bu da olur. 3 verebiliyorum.
18 başka kaça bölünür? 6'ya bölünür arkadaşlar. 6 versem 18 bölü 6 3 yapar burada. 6 bölü 3'te gene bir doğal sayı çıktığı için 6 da verebiliyorum. 9'a bölünür 18 sayısı. 18 bölü 9 2 yapar. 9 bölü 3 de 3 yapar. Her iki tarafı da sağlıyor. Bir de son olarak 18 verirsem arkadaşlar sol taraf 18 bölü 18'den 1 yaparken sağ taraftaki şu ifadede 18 bölü 3'ten 6, yani bir doğal sayı gelmiş olacaktır. O halde n'e verebileceğim 1, 2, 3, 4 farklı değerimiz olması gerekiyor. Zaten bizden şunu istemişti. N kaç farklı değer alabilir diye sormuştu. Demek ki biz 4 farklı değer verdiğimizde ifadeyi ne yapmış oluyoruz? Polinom yapmış oluyoruz. Evet, sorunun cevabı 4 çıktı burada. Bir diğer sorumuza bakalım. Burada da bu ifadenin ikinci dereceden bir polinom olduğu söyleniyor. İkinci dereceden olması için dereceyi biz x'in kuvvetinden anlıyoruz. X'in kuvveti 2 olmalı ki ikinci dereceden olabilsin. Şimdi burada x üzeri 4 var. Eğer bu kalırsa dördüncü dereceden bir polinom olur. Bu olmaz. O zaman bundan kurtulacağım. Önce burayı 0'a eşitliyorum. Sonra bakıyorum başka x kareli bir terim var mı? Yok. Buranın demek ki 2 olması gerekiyor ki arkadaşlar ikinci dereceden bir polinom olabilsin değil mi burası? O zaman m-1'i 2'ye eşitliyorum. M eşittir 3 geliyor. Bir de n-3'ü 0'a eşitlersem yani katsayıyı buradan n de 3 geldiği için bakın m'yi ve n'yi bulduk. Bizden m artı n toplamını istiyordu. 3 artı 3'ten direkt yazıyorum artık 6 gelmiş oluyor arkadaşlar. X'in en büyük kuvveti 2 olursa bu polinom ikinci dereceden olur. X'in en büyük kuvveti 4 olursa o zaman da dördüncü dereceden olurdu. Şimdi bakın burada 4 kaldığı sürece bu polinom dördüncü dereceden bir polinom olur. O yüzden bundan kurtulmam lazım. Kurtulmanın tek yolu da önündeki katsayıyı sıfıra eşitlemektir arkadaşlar. Sonra da ikinci dereceden dediği için bu polinom için x'in bu kuvvetini ne yapacağım? 2'ye eşitleyeceğim. Bunu eşitleme şansım yok. Bu zaten 1. O zaman bunu 2'ye eşitleyip dereceyi 2 yapmış olduk arkadaşlar. Umarım anlatabiliyorumdur. Şimdi geldik bir diğer sorumuza. Bunun derecesi en çok kaçtır demiş. Şimdi gene 20 bölü n'in bir doğal sayı olması gerekiyor bir kere. Yoksa başka türlü polinom olmaz. Bir de n-4'ün doğal sayı olması gerekiyor arkadaşlar. O halde ben şunu söyleyebilirim. N'e minimum 4 vereceğiz. N'e 4'ten başlayarak değer veriyorum. 4 olabilir. 5 olabilir. Değil mi? 20'ye de bölünecek bu arada. Burayı da doğal sayı yapacak. 4, 5. Başka 20'ye ne bölünür? 10 bölünür. Bir de 20 mi bölünür? O halde n'e ya 4 vereceğim, ya 5 vereceğim, ya 10 vereceğim, ya 20 vereceğim. Başka bir ihtimalimiz yok arkadaşlar. O halde hemen başlayalım. N'e 4 verseydim ne olurdu bu? 20 bölü 4'ten 5 gelirdi değil mi? X'in kuvveti. Buraya 4 verince zaten 0 yapıyor. Burası 5 geldiği için n eşittir 4 için n'e 4 vermiş olsaydım o zaman derecemiz, derece px diyelim. Ne olacaktı arkadaşlar? 20 bölü 4'ten derecemiz 5 gelecekti. 5 olabilir. Peki 5 verince ne yapıyor? Ona da bakalım. Derece px eşittir. N'e 5 verirsem 20 bölü 5'ten 4 geliyor.
Evet. 5 verseydim burası da 1 gelirdi. Burası 4 gelirdi. Bakıyorum x de 4'lü olduğu için en yüksek x'in kuvveti 4 yapardı arkadaşlar. Bu 4 gelebiliyor ama bizden en çoğunu istediği için şu an için gelen en büyük derece 5 yapıyor. Ama diğerlerini denememiz lazım. N'e 10 veriyorum. N'e 10 verdiğimiz takdirde derece px ne yapıyor bakalım. 10 verdik. 20 bölü 10'dan 2 geldi. 10 verdik 6 geldi. Burası 4 yaptı. Şimdi en büyük hangisi oldu? Şuradan 6 geldiği için derecemiz 6 yaptı arkadaşlar. Peki son olarak bir de n'e 20 verelim. Bakalım belki buradan daha büyük bir şey gelir. Derece px eşittir. N'e 20 verirsem burası x üzeri 1 yapıyor. 20 verirsem 16 yapıyor. Burası da 4 yapıyor. Burası 16 geldiği için demek ki px polinomun derecesi 16 yapması gerekiyordu. Şimdi bu 4 değer için en yüksek olanı, en büyük olanı hangisi? Tabii ki de 16. O yüzden bu polinomun derecesi en çok 16 olabilir arkadaşlar. Anlaştık mı? 4 de olabilir tabii, 5 de olabilir, 6 da olabilir ama en yüksek dediği için bu polinom derecesi maksimum 16 olabilir arkadaşlar. Şimdi geldik sıfır polinomu ile sabit polinomun tanımına. Sıfır polinomu adı üzerinde bakın 0 çıkması gerekiyor. Yani px eşittir 0 olursa bu polinomu biz sıfır polinomu diyoruz. Sabit polinomda da sabit bir terime eşit olacak arkadaşlar. Px eşittir a gibi, px eşittir c gibi. Yani x'li olmayan bir sabit sayıya eşit olan polinoma biz ne diyeceğiz? Sabit polinom diyeceğiz. 0 eşitse 0 polinomu, sabit bir sayı eşitse de sabit polinom dememiz gerekiyor. Zaten adı üzerinde. 0 polinomunun bu arada derecesi belirsizdir. Çünkü burada x üzeri 0 da olsa 0 yapar. X üzeri 1 de olsa gene 0 yapar değil mi? O yüzden x'in kuvveti 1 olmuş 2 olmuş hiç önemli değil. O yüzden belirsizdir. Ama burada x üzeri 0 varmış gibi kabul edeceğim. Başka türlü olmaz. Çünkü şöyle arkadaşlar bakın. Px eşittir a çarpı x üzeri 0 olursa x'in 0. kuvveti 1 yapar. A ile çarptığında a gelir. Ama mesela burada x üzeri 1 olsaydı buradan ax gelirdi. Bu birinci dereceden olur. Sabit polinom olmaz. O yüzden sabit polinomların derecesi 0 çıkacak. Burada sabit polinomu örnek olarak 2'yi, 2 bölü 3'ü ve eksi 3'ü vermiş. Yani sadece sabit terimler eşit olan polinoma biz sabit polinom diyoruz arkadaşlar. Evet, bu ikisi de gene kolay polinomlardır. Çok böyle zorlanacağınızı düşünmüyorum. Bu polinom 0 polinomu ise ABCD toplamı kaçtır? O halde her şey 0 olacak arkadaşlar. X üzeri 4'lü terim 0, x küplü terim 0, x'li terim 0. Hatta sabit terim bile ne olacak? 0 olacak burada. O halde a eksi 3 eşittir 0'dan a eşittir 3 yapacak.
Bir de 2b eksi 6 eşittir 0'dan 2b eşittir. Bunu bu tarafa attığımda 6. Her iki tarafı 2 ile sadeleştirdim. B'yi buradan 3 olarak bulduk. C artı 1'i 0 eşitlersem C eşittir eksi 1 yapacak. Bir de D artı 1'i 0 eşitlersek buradan da D eşittir eksi 1 yapacaktır. O halde ABCD toplamı kaç yapıyor bakalım. 3, 3, eksi 1 ve eksi 1'i topladığımız takdirde şurası 6 yapıyor. Eksi 1 ile eksi 1'in toplamı da eksi 2 yaptığı için 6 ile eksi 2'nin toplamı 6 eksi 2'den tabii ki ne yapacaktır? 4 yapacaktır arkadaşlar. Evet, sıfır polinomunda görmüş olduğunuz gibi her şey sıfırlanmış oldu. Burada da sabit polinom diyor. X'li terimlerin hepsini sıfıra eşitliyorsunuz burada. Bakın bunların hepsini sıfıra eşitliyorum. Şunu sileyim. Evet, buradaki bütün x'li terimleri ne yapıyoruz? Sıfırlıyoruz. Sabit terim kalıyor. Adı üzerinde sabit polinom ya, sabit terim kalması gerekir. O halde m artı 2 eşittir sıfırdan m eşittir eksi 2 yaptı. Bu bir. N artı 6 eşittir sıfırdan n eşittir eksi 6 yapıyor. Bir de k eksi p eşittir sıfırdan k eşittir ne geldi buradan? P geldi arkadaşlar. Peki. Şimdi şurada bir yerine koyalım. M'miz eksi 2, N'miz eksi 6, P eksi K diyor. K eksi P sıfırsa aynı şekilde P eksi K da bu ikisi birbirine eşit olduğu için zaten aynı iki ifadeyi birbirinden çıkartınca ne olacaktır? Gene 0 yapacaktır. Buraya dikkat. Eksi 2 ile eksi 6'yı toplarsak da zaten sıfırın bir önemi yok. O yüzden sonuç eksi 8 yapması gerekiyordu arkadaşlar. Evet, sabit ve sıfır polinomunu bu şekilde birer örnekle geçtik. Zaten çok fazla örneğe de gerek yok. Anlayan iki örnekte zaten oradaki ne demek istediğimizi anlar arkadaşlar. Şimdi son olarak bu videoda polinomların eşitliğine bakacağız. İki polinomun eşit olabilmesi için burada px ve qx polinomlarını vermiş. İki polinomun eşit olması için aynı dereceli ifadelerin katsayılarının aynı olması lazım. Yani x üzeri n'li terimin önündeki an ile aşağıdaki x üzeri n'li terimin önündeki bn'in eşit olması gerekiyor. X üzeri n-1'li kuvvetlerin önündeki katsayılar yani an eksi 1 ile bn eksi 1 de eşit olacak değil mi? Benzer terimlerin önündeki katsayılar eşit olacak. X'li terimin önünde burada a1 var, burada b1 var. A1 ile b1 de eşit demek ki. Sabit terimlerle sabit terimlerde yani a0 ile b0 da birbirine eşit olması gerekiyor. Yani şöyle bir özet geçersek iki polinomun eşit olması için x kareli terimlerle x kareli terimler, x'li terimlerle x'li terimler, sabit terimlerle sabit terimlerin birbirine eşit olması gerekiyor ki iki polinom ne olabilsin? Birbirine eşit olabilsin arkadaşlar.
Bunun için de size 4 tane soru hazırladım. İki polinomun eşitliğinden. Şimdi dilerseniz onlara bir bakalım. İlk örneğimiz bu polinomların eşitliğinde. X küpün önünde ne var burada? A eksi 2 var. Burada x küpün önünde hiçbir şey yazmadığı için 1 var. Madem bu iki polinom birbirine eşit, o halde a eksi 2 eşittir 1 yapmalı. Attım diğer tarafa. A eşittir buradan 3 yapması gerekir arkadaşlar. Sonra x kareli terimin önünde 2 var. Burada x kareli terimin önünde d artı 1 var. O halde 2 eşittir d artı 1 ise 1'i bu tarafa attığımda d eşittir buradan 1 mi yapması gerekiyor? Bu da tamam. Şimdi burada x'li terimin önünde şu var arkadaşlar bakın. Ama aşağıda x'li terim olmadığı için o halde b artı 1'i ne yapıyorum? 0 eşitliyorum ki bundan kurtulayım. Aşağıda x'li terim yok arkadaşlar. Yoksa 0. Bu sefer bunu bu tarafa attığımda b eşittir. Buradan ne geldi? Eksi 1 geldi. Son olarak da burada sabit terimimiz yani x'li olmayan terimimiz c artı 3. Burada da sabit terimimiz 8 olduğu için o halde c artı 3 de buradan 8 demek oluyor. Attım 3'ü diğer tarafa. C eşittir 5 geldi mi arkadaşlar? Şimdi ABCD toplamına bakalım. A3, B'yi eksi 1 bulduk. C'yi 5 bulduk. D'yi de 1 bulduk. Şunlar zaten birbirini götürür. 3 ile 5'in toplamından ABCD toplamı da buradan 8 gelmiş olur arkadaşlar. Bir diğer sorumuz gene iki polinom birbirine eşit. X küplü terim burada a eksi 2. Ama aşağıda x küplü terim yok. Yoksa 0'a eşitliyoruz. Onu unutmayalım. 0 yokluk belirtir çünkü. Bunu bu tarafa attığımda a eşittir 2 geldi mi arkadaşlar? Peki. Sonra burada x kareli terim var. C artı 2. Yukarıda x kareli terim olmadığı için c artı 2 ile 0 eşitliyorum. C eşittir buradan eksi 2 geldi. Devam edelim. X'li terimin önünde eksi 5 var. Burada x'li terimin önünde d var. Bunları direkt eşitleyelim. Eksi 5 eşittir d'den. D zaten eksi 5 gelmiş oldu. Sonra sabit terimlere bakıyorum. Sabit terim b artı 2, sabit terim 3. O halde b artı 2 de 3 olacak. Attım diğer tarafa. B'yi de buradan 1 olarak bulduk mu arkadaşlar? Şimdi ABCD toplamına geçelim. A2, B'yi 1 bulduk. C'yi eksi 2 bulduk. D'yi de eksi 5 olarak bulduğumuza göre şunlar birbirini götürür. 1 ile eksi 5'in toplamından da sonuç eksi 4 yani C şıkkı çıkmış olur arkadaşlar. Evet, genellikle en çok göreceğimiz soru tiplerinden bir tanesi bu şekilde sorular olacak. Eğer karşılığı yoksa yani x küplü terim qx'de olmadığı için ne yapıyoruz? Sıfıra eşitliyoruz. Başka türlü yapamayız arkadaşlar. X küplerle x küpler eşitleyeceğiz. Burada x küplü terim olmadığı için tabii ki olmayan şeyi sıfıra eşitlememiz gerekiyor. Böyle yan yana verirse ne yapacağız? Yan yana verirse de ax kare artı bx artı c eşittir. Önce bir parantez kareyi açacağız. Parantez kareyi açarken önce birincinin karesi, yani 2x'in karesini alırsam 4x kare. Arada eksi var. Birinci ile ikincinin çarpımının iki katı. 2x ile 1'i çarparsam 2x yapar. 2 katını alırsam da 4x yapar.
Artı ikincinin karesi 1. Şimdi bu 3'ü de dağıtalım. Parantezden kurtulalım. 3x eksi 3. Sağ tarafı bir toparlayacağız anladığımız kadarıyla değil mi? Burada toparlanmadan eşitlemek çok saçma olur. 4x kare. Eksi 4x ile 3x toplarsam eksi 1x. 1'den 3'ü çıkartırsam da eksi 2. Sağ taraf bu arkadaşlar. Peki sol tarafta ne vardı? Ax kare artı bx artı c var. X karenin önünde a var. X karenin önünde 4 var. Demek ki bunlar birbirine eşit olacak. A eşittir 4 geldi. X'in önünde b var. X'in önünde şurada hiçbir şey yazmadığı için eksi 1 var. Demek ki b eşittir eksi 1 buradan. Son olarak da sabit terimi sabit terime eşitlersek c de buradan eksi 2 gelmesi gerekiyor. A, B, C toplamını sormuştu bize. 4, eksi 1 ve eksi 2'yi topladığımız takdirde 4 ile eksi 1 toplarsam buradan 3 yapar. 3 ile de eksi 2'yi toplarsam sonucumuz artı 1 yani D şıkkı çıkması gerekiyor. Anlatabildik mi arkadaşlar? Umarım iki polinomun eşitliğini de güzelce anlamışsınızdır. Geldik son soru tipimize arkadaşlar. Bu soru iki polinomun eşitliğinde olmazsa olmaz soru tiplerinden bir tanesidir. Çok güzel bir soru tipi. Bunları şimdi birbirine eşitleyeceğiz tabii ki. Arada eşittir var. Öncelikle şunları toplayabilmem için paylarını eşitlemem lazım değil mi? İki rasyonel ifadenin toplamını bulabilmek için paylarını eşitliyorsun. Burada da eşitleyeceksin. Bunu x artı 1 ile şunun paydasını buna yazdım. X eksi 2 paydasını buna yazarsam ne olmuş oldu? Paydalar eşitlenmiş oldu. Sol taraf hiçbir şey yapılmadı. 2x eksi 1, x kare eksi x eksi 2 eşittir. Şimdi ortak paydayı yazalım. Bunu x artı 1 ile çarptım. Direkt dağıtsam olur mu arkadaşlar? A çarpı x artı 1'i. Ax, A ile 1'i çarptım. Artı 1a artı b ile x eksi 2'yi çarpıyorum. Bx eksi 2 çarpı b'den eksi 2b mi geldi? Aslında burası şöyle olmuştu. A çarpı x artı 1 olmuştu. A'yı içeriye dağıttık. Burası da b çarpı x eksi 2 olmuştu. B'yi de içeriye dağıttık. Bx eksi 2b geldi. Anlamayan arkadaşlar için. Paydamız ne oldu arkadaşlar? X eksi 2 çarpı x artı 1 mi geldi? Onu çarpalım kenarda. Bir satır daha kazanmış olalım. Bunu çarptığınızda arkadaşlar %99 zaten bunun aynısı gelmesi gerekir. Bakalım doğru mu? X kare, bununla bunu çarptım artı 1x. Bunları çarptım eksi 2x. Şöyle yazdım. Eksi 2 ile de artı 1'i çarparsam eksi 2. Toparladık. X kare eksi x eksi 2 çıktı. Aynısı geldi mi arkadaşlar? %99 zaten aynısı geliyordu. Bunlar birbirini götürdü. Yani buradan 2x eksi 1 eşittir ax artı a artı bx eksi 2b mi geldi? X'li terimler burada sağ tarafta a ile b. Burada x'li terimin katsayısı 2. O halde 2 eşittir a artı b yapıyor.
Sonra sabitlerimiz eksi 1 sol tarafta. Sağ tarafta sabitlerimiz ne? A eksi 2b değil mi? X'de olmayan terimler bunlar. A eksi 2b. Şimdi bunları taraf tarafa götüreceğim. A artı B toplamını bulacağım. Ama zaten A artı B toplamını sorduğu için A artı B toplamını biz ne olarak bulduk? 2 olarak bulduk arkadaşlar. Yani doğru cevap aslında 2'dir. Biz burada A ve B'yi bulmak isteseydik ne yapacaktık? Taraf tarafa götürecektik değil mi? Ne yapalım? Şurayı 2 ile çarparsak B'ler birbirini götürür. Ne oldu o zaman denklem? 2 ile çarptık. 4 eşittir 2A artı 2B. Alttaki denklemi aynen yazıyorum. Eksi 1 eşittir A eksi 2B. Bunları böyle alt alta toplarsın. Şunlar birbirini götürür. Şuradan devam edeyim. 3 eşittir 3A gelir. Her iki tarafı da 3 ile sadeleştirirsen A eşittir 1 yapardı. Şurada yerine koyarsın. A artı B toplamı 2 ise A da 1 olduğuna göre 1 ile 1'i toplarsak 2 yapacağı için B'yi de buradan 1 olarak bulabilirsin. Diyelim ki A ile B'nin toplamı değil de A ile B'nin çarpımı sordu. A ve B'yi muhakkak bulacaksın burada. A ile B'yi çarparsak da mesela 1 yapmış olurdu arkadaşlar. Evet, burada polinomlar 1 videosunun sonuna geldik. İkinci videomuzda tekrar görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize çok çok iyi bakıyorsunuz. Hoşça kalın. İyi günler diliyorum.